O patlama sesi de neydi öyle ya? Bir yerden patlama sesi geldi.
<laughs> Hadi bakalım Roboboslar. Bütün şehri ele geçireceğiz. Hatta bütün dünyayı ele geçireceğiz.
Ha? Bu ses de ne ya? Robot sesleri geliyor aşağıdan. Hemen inmem lazım. Aa, bir dakika. Bunlar Brawl Stars'taki robotlar değil mi? Olamaz. Brawl Stars'tan çıkıp şehrimize gelmişler. Şehrimizi ele geçirmeye çalışıyorlar.
İmdat, yardım edin, yardım edecek kimse yok mu? İmdat!
Aa, o Gökçe yardım istiyor. Gökçe, Gökçe buradayım, buradayım.
Gürol evinin içine gir, baksana ele geçiriyorlar dünyamızı.
Evet, robotlar dünyayı ele geçiriyor.
Hey şuna bak, orada birisi var. Çabuk yakalayın onu.
Aa, bana sesleniyorlar. İmdat, kimse yok mu? İmdat, şehrimiz mahvoluyor.
İmdat, kimse yok mu?
Bekleyin çocuklar, yardıma geldim. Siz de pis roboboslar, işinizi bitireceğiz şimdi.
Aynen öyle, işimizi bitireceğiz. Kimse hiç kimsenin şehrini yok edemez.
Bir dakika, bunlar Brawl Stars'taki Shelly ve Colt değil mi? Vay canına, bizi kurtarmaya geldiler. Ne kadar da iyi be.
Şimdi geldim Gürol'un da, bekle beni. Merak etme, seni kurtaracağız. Senden var mı?
Evet Gürol, sende bir sıkıntı var mı?
Hayır, benlik bir sıkıntı yok ama kız arkadaşım Gökçe yardım istiyor, onu kurtarmamız lazım.
Gürol ne olursun yardım edin lütfen.
Aa, lanet olsun. Aa, hemen onu kurtarmamız lazım Colt.
Aynen öyle, kurtarmamız lazım ama Gürol ilk önce bu silahı alman lazım. Bunların hepsini yok etmemiz gerekiyor. İlk önce bu silahları al bakalım.
Tamamdır, teşekkür ederim Colt.
Hadi bakalım o zaman savaşmaya başlayalım. Bütün Robobotların işini bitirelim.
Gelin bakalım buraya roboboslar, işinizi bitireceğiz.
Aa, buraya gelin bakalım, merak etme Gökçe, şimdi seni oradan kurtaracağız.
Gürol dikkatli olmalısın.
Aa, gelin bakalım Roboboslar, işinizi bitireceğiz.
Olamaz, saldırıya uğradık, saldırıya uğradık. Çabuk işini bitirin şunların. Aa, buraya gel seni çocuk, buraya gel. Aa!
Haha, beni hayatta işimi bitiremezsiniz. Buraya gelin bakalım Roboboslar.
Hadi bakalım Shelly, yardım et bana.
Ettim sana yardım, merak etme Colt, geliyorum.
Aa, olamaz, bana saldırıyor. Gel bakayım sen de buraya şöyle. Tamamdır, bunu işi bitirdik. Ve hayır olamaz, yine mermi bitti. Mermi bitti, hayır olamaz.
Merak etme, ben sana geldim. İşte bu.
Gürol dikkatli olmalısın. Ha, siz iyi misiniz?
Aa, Gökçe iyiyiz iyiyiz, merak etme. Bütün Robobosların işini bitirdik. Hadi gel aşağıya, hiçbir sıkıntı kalmadı.
Evet. Hemen geliyorum, beni bekleyin.
İşte bu. Colt, Shelly, gerçekten size çok teşekkür ederim. Siz iyi ki varsınız valla. Eğer siz olmasaydınız bütün Roboboslar bizi öldürecekti.
<laughs> Merak etmeyin, biz varken roboboslar size hiçbir şekilde zarar veremez.
Aynen öyle.
Colt, Shelly iyi misiniz bakalım? Sizde bir sıkıntı yok değil mi? Hele Gürol sende var mı?
Benlik yani bir sıkıntı yok Gökçe.
<laughs> Sizce benlik bir sıkıntı olabilir mi? Küçük roboboslar bana nasıl zarar verebilir ki? Ben Colt'um.
Ben de Şeriyim, bize kimse zarar Gelemez.
Vay be, şuna baksana Gökçe, Brawl Stars'ın içinden çıkıp bizi kurtarmaya geldiler. Ne kadar da havalı değil mi?
Gerçekten efsane. Çok güçlüsünüz. Sizin gibi olmak isterdim.
Nasıl yani, bizim gibi olmak ister misin?
Düşününce aslında çok da fena gelmedi kulağa.
Nasıl yani?
Hı?
Biz sizin gibi böyle olabilir miyiz?
Tabii ki olabilirsiniz. İsterseniz sizi dünyamıza götürebiliriz.
Ve orada düellolara girip savaşabiliriz. Ve bu sayede bizim gibi siz de Brawl Stars karakteri olabilirsiniz.
Aynen öyle.
Oo, vay canına.
Vay canına.
Gökçe ne diyorsun? Sence Brawl Stars dünyasına gitsek mi? Onlar gibi olabiliriz.
Elbette ki. Bu fırsatı bir daha nerede yakalayacağız? Bu harika olur Colt.
Evet bence de biz kabul ediyoruz bu teklifinizi.
Harika! Hadi gelin o zaman çocuklar, beni takip edin, dünyamıza gidiyoruz.
Hadi gelin bakalım.
Vay be, Brawl Stars dünyasına gidiyoruz. Bekleyin, geliyorum geliyorum.
Ama bir sıkıntı var, ışınlanamıyoruz.
Evet, ışınlanamıyoruz Brawl Stars dünyasına.
Neden peki?
Çünkü herkesin videoyu beğenmesi lazım.
Ha, anladım. Arkadaşlar Colt ve Shelly'yi duydunuz. Eğer Brawl Stars dünyasına gitmemizi istiyorsanız herkes şu an videoyu beğensin bakalım. Haydi beğen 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 beğen, çabuk videoyu beğenin arkadaşlar. Yoksa Brawl Stars dünyasına gidemeyeceğiz. Hadi bakalım videoyu beğenin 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 beğenin. Ha? Vay canına, geldik.
İşte çocuklar, görmüş olduğunuz gibi burası bizim köyümüz. Nasıl, beğendiniz mi?
Aynen öyle, burası bizim köyümüz.
Vay be, şuna baksana Gökçe, Brawl Stars'ın köyüne geldik. Oha.
Vay canına be, burası harika Gürol.
Gerçekten de çok beğendim. Vay be, çok iyi. Aa, bir dakika, buradaki portallar da ne?
Size bahsettiğim portallar, haritalara gideceğiz ve orada düellolar, bayrak kapmacalar ve bir sürü oyunlar oynayacağız. Eğer oyunları başarılı bir şekilde geçerseniz siz de Brawl Stars karnesini kazanabilirsiniz çocuklar.
Oha, Brawl Stars karnesi mi? Var ya, ben büyük ihtimalle kazanırım Gökçe. Biz seninle gibi çok iyi bir takım olacağız. Ne diyorsun?
Bence de biz seninle çok harika bir ikili olacağız.
Aynen öyle.
<chuckles>
Aa, bir dakika. Bu Barley değil mi? Aa, Barley merhaba.
Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Duyduğuma göre haritalara girip teker teker savaşacakmışsınız ve düellolara katılacakmışsınız.
Aynen öyle Barley.
O zaman sizin birkaç tane silaha ihtiyacınız olacak. Sandıktaki silahlar size ayırdım.
Aa, sandıktaki silahları bize mi ayırdın? Oo, burada bir sürü silah var. Gökçe hadi gel gel.
Vay canına.
Şu silahları al bakalım, mermileri de al. Vay canına be, silahlara bak. Efsane gözüküyor gerçekten.
Aynen öyle, bu silahlar sizin için düelloda ihtiyacınız olacak.
Hadi bakalım o zaman, niye bekliyoruz? İlk önce birinci oyuna girelim.
Tamam hadi girelim bakalım. Oo, çok heyecanlıyım şimdi bu portaldan geçince. O haritaya gideceğiz. Hadi bakalım, ben de şöyle geçiyorum. Hop. Ha? Nereye geldik biz? Oha, bir dakika, burası elmas kapmaca oyunu.
O zaman hazırsanız şimdi size oyunu anlatıyorum. Bu görmüş olduğunuz haritada elmas kapmaca oynayacağız. Bazı yerlerde sandıklar ve elmaslar var. 2 dakika süremiz dolduktan sonra elmasları bu görmüş olduğunuz sandığa koyacağız ve en çok kim elmas kazandıysa oyunu kazanan kişi olacak.
Tamamdır, oyunu anladım.
Hadi bakalım o zaman hazırsınız, oyunu başlatıyorum. 1, 2, 3, oyun başlasın.
Ah, oyun başladı Gökçe. Hemen şimdi sandıklar ve elmaslar vur. Aha, bir tane buldum. İşte bu. Birinci elmasımı aldım.
İçinde elmas var mı?
Evet aldım.
Harika. O zaman ben de bakıyorum. Bak şurada bir sandık var.
Aa, evet hemen o sandığa da bakalım. Aa, işte bu ikinci sandığımızı bulduk.
Gelin bakalım buraya, ateş ediyorum size.
Gürol sen sandıklara bak.
Aa, ateş ediyor bize.
Ben onları koruyacağım. Seni koruyacağım.
Tamam.
Alın bakalım Colt.
Aa, alın bakalım, alın bakalım.
Hayır olamaz, ateş ediyorlar bize.
Gökçe ateş et onları, ateş et. Sen beni koru. Aa, işte bu.
Atıyorum, atıyorum. Ha?
Burada bir tane daha sandık buldum. Hayır, bana ateş ediyorlar. İşte bu, üçüncü elmasımı aldım. Hayır abi, öldüm ya. Of ya. Ama Gökçe elmas almayı başardım.
Tamam Gürol dikkatli ol. Ben şarjörümü yeniliyorum ve hazırım. Hadi bakalım sandık arayışına.
Hadi bakalım.
Aa, Colt geliyor.
Aa, Colt geliyor, Colt geliyor. Hayır, yine öldüm, olamaz.
Ha ha ha, sizi yeniyoruz.
Olamaz Gökçe, beni koruman lazım. Daha da iyi koru.
Tamam.
Sandıkları bulmam lazım. Şu anda 3 tane elmasımız var. Oyunu kazanamayız.
O iş bende. Tamam, merak etme. Ben şimdi Colt'un işini bitireceğim. Yürü Gürol koş.
Tamam. Hadi tut bakalım onları. Hop şöyle hemen gidelim. İşte bu. Hop bir tane daha sandık buldum. 4 tane elmasımız var. Aa, burada bir tane daha var. Gökçe arkanda sandık var. Görüyor musun?
Aa, görüyorum görüyorum. Tamam o iş bende. Sen onları koru istersen.
Aa, tamam. Tamam şöyle. Aa, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım.
Hayır olamaz, bizi ateş ediyor. <laughs> Şuna bak sen.
İşte bu Gürol.
Heh, efendim Gökçe.
Burası da güvende tamam mı? Al bakalım al bakalım. Şunu hemen cebine koy tamam mı? Ben düşürmeyeyim.
Oo, çok güzel, tamamdır. 5. aldık. Şimdi diğerlerini bulmamız lazım. Aa, burada bir tane daha sandık var. Şöyle gözükmeden gözükmeden. Hop hadi bakalım. İşte bu, tamamdır, buraya geldim. Şöyle bir tane daha açalım. İşte bu. 6 tane elmasımız oldu.
Hadi hadi Colt, sen aramaya devam et.
Tamam arıyorum arıyorum.
Aa, burada bir tane daha var. Hop, alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Aa, Gökçe kaç, öldürmesinler bizi, öldürmesinler.
Alın bakalım alın dedim size.
Tamamdır, işte bu.
Kaçıyorum.
Ah, tamamdır, buraya geldik. İşte bu. Aa, burada bir tane daha sandık var. Bir tane daha sandık var. Hadi hop onu da aldım Gökçe. 7 tane elmasımız oldu.
Gürol ben seni koruyorum. Tamam harika Gürol harika. Karşıya geçmemiz lazım.
Aa, burada bir tane daha var. Hop şöyle bir tane daha aldık. Hemen şöyle kenardan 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 Gökçe. Aa, bizi gördüler, bizi gördüler.
Yürü yürü koş koş koş.
Çabuk çabuk çabuk. Aa, olamaz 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 olamaz. Ha, tamamdır işte bu. 9 9 9 tane bulduk. Gökçe hepsini al.
Hayır olamaz Colt, hadi baksana.
Tamam.
Bunların hepsini almış bunlar.
Hadi hadi Gökçe. Daha da sandık, daha da sandık, bizi kovalıyorlar. Ha, hayır bunları almışlar.
Tamam tamam merak etme. Al bakalım.
Bunları almışlar. Hayır bunları almışlar. Aa, bir dakika. Alarm çaldı, oyun bitti.
Evet, oyun bitti çocuklar. En çok elması bakalım kim topladı?
Ben 9 tane elmas topladım. Umarım ki geçeriz onları Gökçe.
Umarım geçeriz. Ben bendekileri sana verdim zaten. Kesin geçmişizdir.
Aynen öyle, kesin geçmişizdir.
Sizi kesin var ya geçtik biz.
Geçtiniz mi? Tamam, göreceğiz bakalım. Hadi gelin bakalım. Şimdi bu sandıklara topladığımız elmasları koyalım. Acaba kaç tane elmasımız olmuş? Şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Bizim elmasımız bu kadar.
Bizim de elmasımız bu kadar, bakabilirsiniz.
Hani bakayım. Aha, 7 tane.
<chuckles>
Bizde ise 9 tane var. Ezikler, ne oldu? Kazandık oyunu.
Yaşasın.
Hayır olamaz, kaybettik.
Of ya, Colt senin yüzünden kaybettik.
Ben ne yaptım be, ben ne yaptım?
<laughs> Gördün mü Gökçe, onları yendik.
Evet, yendik Gürol. Çok iyi bir ikili olduk.
Hadi bakalım şimdi diğer oyuna gidelim. Hadi gelin bakalım. Uhu, diğer oyuna gidiyoruz. Hop işte geldik. Vay canına be, elmas kapmaca oyunu çok iyiydi ya.
Tüh ya, oyunu kaybettik.
Vay canına.
Az kalsın biz kazanıyorduk Shelly.
Senin yüzünden kaybettik Colt. Allah Allah, bana niye laf atıyorsun?
<laughs> Tamam tamam ya.
Ya <unintelligible> tartışmayın.
Aynen öyle, tartışmayın, kavga etmeye gerek yok. Biz çok iyiyiz elmas kapmacada yani. Ben çok severim, o yüzden kazandım.
Her neyse, hadi bakalım şimdi diğer oyuna hazır mısınız?
Evet hazırız. Hadi bakalım o zaman Gökçe, şimdi diğer oyuna gidelim. Bakalım ne yapacağız. Umarım onda da kazanabiliriz.
Umarım, umarım. Hadi o zaman ne duruyoruz?
Hadi bakalım, giriyorum. Hop hop. Aa, işte geldik. Aa, bir dakika, bu bayrak kapmaca oyunu.
Evet çocuklar, hazırsanız şimdi size oyunu anlatıyorum. Bu görmüş olduğunuz koskocaman alanda savaşacağız ve bayraklarımızı korumaya çalışacağız. Eğer bizim bayrağımızı çalıp kendi bayrağınızın yanınıza koyarsanız oyunu kazanırsınız. Yani daha doğrusu bizim bayrağımızı çalmaya çalışacaksınız.
Anladım anladım oyunu Colt.
O zaman hazırsanız başlatıyorum. 1, 2, 3, başlayın.
Hadi Gökçe, şimdi bizim burada taktik yapmamız lazım. Karşı tarafının bayrağını çalacağız. Bizim bayrağımız burada kırmızı renk. Onların bayrağı ise mavi. Onları çalıp geleceğim ben. Sen de beni koru silahlarla.
Tamam Gürol, ben seni öldürmelerine izin vermeyeceğim. Yürü bakalım.
Tamamdır. Hadi bakalım şuradan şuraya gidelim.
Hadi Shelly, onların bayrağını çalalım.
Hayır olamaz, Gökçe sıkıyor bana.
Al bakalım, al bakalım Gürol, tam zamanı.
Ben de onlara ateş edeyim. Ben de onlara ateş edeyim. Alın bakalım, alın bakalım.
Hayır, mermi sıkıyorlar.
Aa, mermi bitti. Hemen şöyle mermi değiştireceğim.
Alın bakalım.
Hayır, mermimi değiştiremiyorum. Mermim bitti. Alın bakalım, alın bakalım. Gökçe koru beni, Gökçe koru beni.
Gürol tarıyorum, tarıyorum. Koş Gürol.
Hemen şöyle gidelim, gidelim, gidelim. Çabuk, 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 çabuk. Oh, tamamdır, buraya geldik.
Hayır olamaz. Gürol nerede görebiliyor musun Shelly?
Hayır göremiyorum.
Gökçe koru beni, koru.
Gürol orada yok ama ben buradayım. Gelin bakalım.
Tamam.
Hadi bana saldırın.
Tamam güzel, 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 gel. Gökçe beni koru, hemen şunu koşmamız lazım, koşmamız lazım. Tamamdır, buraya geldik. Aa, hayır olamaz.
Gürol burada Colt, Gürol burada.
Aa, Gökçe koru beni, Şeri beni kovalıyor.
Geldim, geldim. Geldim Shelly, bana baksana, bak bak bak.
Hemen, hemen bayrak burada.
Ben senden daha güçlüyüm.
Şöyle bayrağı kıralım. Aa, bayrağı çaldım, bayrağı çaldım.
<unintelligible>
Bayrağı götürüyor Shelly, vur şuna, vur şuna.
Kovalıyorum onu.
Aa, Gökçe koru beni, koru beni, koru beni.
Shelly onu rahat bırak. Al bakalım.
Aa, al bakayım sana, al bakayım.
Al bakalım, al bakalım.
Hayır ateş ediyor, saklan saklan.
Hayır, ateş ediyorlar, saklan Shelly.
Hayır, ateş ediyor. Çabuk çabuk Gökçe gel. Hadi kazanacağım oyunu. Kazanacağım oyunu, kazanacağım.
Hadi Gürol, ben tarıyorum.
Hop işte bu, kazandık.
Bayrağı aldım. <laughs> Ne oldu ezikler? Kazandık oyunu.
Hayır ya, of!
Sana kaç defa dedim onu öldür diye.
Ben de sana dedim şeyle onu öldürdü ama sen öldüremedin.
<laughs> Kazandık oyunu Gökçe.
Colt'la Shelly kavga ediyorlar. Yine harika bir ikiliyiz. Çak bebeşlik.
Hadi bakalım çak.
Hadi o zaman çocuklar, yeni oyuna girelim.
Hadi bakalım. Tekrardan yeni oyuna girelim. Çok heyecanlıyım. Acaba diğer oyun ne olacak? Merak ettim.
Ama kazanacağımız kesin. Bunlar çok kavga ediyor. <chuckles>
Aynen öyle. Hadi gidelim bakalım. Hop, işte bu. Bayrak kapmaca oyununda kazandık Gökçe.
Gürol, biz efsane bir ikili değil miyiz sence de?
Aynen öyle. Biz efsane bir ikiliyiz.
Of ya, Colt sana kaç defa dedim o hatayı yapma diye.
Ya ne yapayım ben, ne yapayım? Nasıl senin yüzünden kaybettik? Sen beceriksiz bir Brawl Stars karakterisin Shelly.
Ha, ben senden daha iyiyim bir kere.
Ya tamam çocuklar.
Hey Shelly, Colt durun ya lütfen.
Aynen öyle. Durun durun durun.
Belki de siz kazanır.
Aa, beni kovalamayı vazgeç artık.
Senin o pembe saçlarını yolacağım Colt. Gel buraya.
Aa, bırak beni, bırak beni.
<laughs> Tamam tamam. Kavga etmeyin çocuklar, tamam. Hadi hadi, daha yeni oyuna gireceğiz ya.
Aynen öyle, çocukların önünde kavga etmeyelim artık Shelly.
Ha, dua et Gürol ve Gökçe var.
Hadi hadi gelin. Şimdi yeni oyuna girelim. Acaba bakalım burada hangi oyuna karşılaşacağız? Hadi o zaman ilk önce ben atlıyorum. 1, 2, 3. Hop. Aa, burası neresi? Bir dakika, burası Düello değil mi?
A, evet orası.
Evet çocuklar, görmüş olduğunuz gibi bu haritada düello kapışması yapacağız. Bu oyun şöyle olacak, biz size karşı oynayacağız. Eğer bizi öldürürseniz biz yeniden doğamayız. Eğer biz sizi öldürürsek yeniden doğamazsınız. Yani kim kimi öldürürse o kişi kazanacak.
Haha, biz sizi yeneceğiz, göreceksiniz.
Göreceğiz bakalım. O zaman oyun başlasın.
Hadi bakalım Gökçe. Onları öldürmemiz ve yenmemiz lazım. Ve ondan sonra oyunu kazanacağız. Şöyle mermimi de değiştireyim. Hazır olayım savaşa.
Ben de çoktan hazırım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım gidelim, şöyle saklana saklana gidelim Gökçe, bizi görmesinler.
Neredeler sence Colt?
Bilmiyorum Shelly, her yere bakıyorum ama göremiyorum, şu an fare gibiler.
<laughs> Bizi arıyorlar Gökçe, bizi arıyorlar şu anda.
Evet farkındayım ama sessiz ol. <chuckles>
Tamam, aynen öyle, sessiz şekilde gidelim. Hadi gel bakalım şöyle. Gidelim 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 gidelim. Oradalar Gökçe, oradalar. Şöyle. Aa, bam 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 bam.
Al bakalım.
Hayır olamaz, ateş ediyorlar Colt.
Savaşıyorum, savaşıyorum.
Ha, şöyle hadi bakalım. Aa, al bakalım şöyle, al bakalım. Aa, Şeli öldü. Şeli öldü Gökçe, Şeli öldü.
A, o harika. Tamam o zaman sıra Colt'ta. Colt gel bakalım buraya, korkma. <chuckles>
Buraya gel bakalım Colt, işini bitireceğiz senin. Aa, mermim bitmiş, hemen şöyle değiştirelim ya da yeni silah geçelim ya. Şöyle.
Ben sürüne sürüne vuracağım.
Aa.
Tamam tamam Gökçe, sen git öyle. Yavaş yavaş git hadi bakalım.
Tamam tamam merak etme.
<laughs>
Al bakalım sana Colt.
Al bakalım, senin işini bitireceğiz şimdi. Buraya gel, buraya gel dedim sana. Nerede bu? Aa, saklanıyor.
Hayır olamaz, beni yenemeyeceksiniz.
Aa, buraya gel, buraya gel. Hadi al bakalım şöyle. İşte bu. Uhu! Yendik onları Gökçe. Öldürdük.
Yaşasın. Yine kazandık. Biz gerçekten harika bir ikiliyiz o zaman. Tekrardan çak bir beşlik Gürol.
Çak bakalım Gökçe.
<chuckles>
İşte bu. Gördünüz mü arkadaşlar? 2 ve 2 duelü bile kazandık. Ama şu an bunlar gitti. Kendi köyüne gittiler herhalde oyunu kaybettikleri için.
Olabilir. Hadi biz de onların peşinden gidelim.
Hadi gel bakalım. Biz o zaman diğer oyuna doğru gidelim. Hop. Woohoo! İşte bu. Vay canına be. Düello de bile, düello de bile, düello de bile yendik.
Ha, Gürol gerçekten efsanesiniz siz ya. Nasıl oluyor da bütün oyunları kazanabiliyorsunuz?
Nasıl mı? Bu Colt yüzünden.
Aa, yeter be, bana laf atıp durma.
<laughs> Gökçe şunlara bak ya, o kadar iyi oynadık ki yendik onları.
Gerçekten harika ilerliyoruz be.
Aynen öyle, efsane ilerliyoruz. Hadi çocuklar, şimdi geldi sıra son oyuna. Bakalım acaba son oyunda neyle karşılaşacağız, çok merak ettim.
Aa, kovalamayı bırak be.
Aa, bıktırdın beni, bıktırdın.
<laughs> Hadi ama gelin, kavga etmeyin.
Aynen öyle, çocukların önünde kavga etme artık Şeli. Hadi bakalım Gürol, son portala girmeye hazır mısın?
Evet hazırım. Acaba burada hangi oyundan karşılaşacağım, çok heyecanlıyım.
Ya hadi ne duruyorsun, atlasana portala.
Tamam hadi giriyorum o zaman. 1, 2 ve 3. Hop hop. Aa, nereye geldik biz böyle? Aa, bu oyun ne ya? Hiç bilmiyorum.
Oyunu anlatıyorum çocuklar, merak etmeyin.
Bunu ben de bilmiyorum.
Bu görmüş olduğunuz haritada sıcak bölge oyununu oynayacağız. Tam 1,5 dakika süreniz var. Eğer 1,5 dakika sürede füzelerden kaçıp ölmezseniz oyunu kazanmış olursunuz.
Ha, anladım ya. Biz bu oyunu bence yaparız Gökçe. Bizim için çocuk oyuncağı füzelerden kaçmak. <laughs>
Bence de kesin yaparız. Harika olacak. Hadi gel bakalım yenelim şunları. <chuckles>
Hadi bakalım, hazırsanız oyunu başlatıyorum. 1, 2, 3, başlayın.
Füzeyi ateşledi. Gökçe hadi bakalım gel, saklan saklan saklan, bize vurmasınlar.
Tamam tamam saklanıyorum saklanıyorum.
O zaman füzeyi atıyorum. Hoppala.
Aa, füze önümüze geldi. Füze önümüze düştü Gökçe, gördün mü?
Oh, Gürol evet gördüm. Dikkatli olmamız lazım. Ben de dikkatliyim mi?
Aa, aa, hayır. Yine patladı, yine patladı.
Hadi onlara vur bakalım Colt.
Aa, saklan Gökçe, saklan saklan saklan. Aa, bizi ateş ediyor. Karşıya geçmemiz lazım, karşıya geçmemiz lazım. Gel bakalım.
İşte oradalar, al bakalım.
Aa, az kalsın patlıyordu.
Oo, çok açıktayız Gürol. <chuckles> İşte bu.
Aa, Gökçe saklan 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 saklan.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Neredesiniz bakalım?
Aa, hayır.
Gürol.
Efendim efendim.
3 deyince karşıya koşalım. Hadi 3 de.
Tamam, 1, 2, 3. Çabuk çabuk çabuk, gel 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 gel.
Koş Gürol koş.
Sizi buldum, alın bakalım.
Az kalsın ölüyorduk, az kalsın ölüyorduk Gökçe.
Evet az kalsın ölüyorduk. Ben buraya sığındım şu anda.
Tamam şimdi hadi gel bakalım, şöyle kenardan kenardan gidelim. Gel gel çabuk çabuk. Aa, buradalar buradalar buradalar. Saklan saklan, Saklan, buraya saklan.
Tamam, tamam, saklanıyorum.
Al bakalım, al bakalım. İşte gördüm sizi, patlatacağım.
Aa, patlıyor patlıyor, füze atıyorlar, füze atıyorlar. Gel Gökçe buraya. Buraya gel. Ah, kazandık kazandık oyunu. Oyunu kazandık.
Kazandık.
İşte bu.
Of ya, nasıl da kazandınız.
Bir türlü vuramadın Colt. Sana dedim ki bana ver onları ben vurayım.
Of ya, nasıl vuramadım onları.
<laughs> Bu oyunu da kazandık. Aferin be bize.
Bence de aferin, harikaydık.
Aynen harikaydık.
Hadi bakalım o zaman, artık köye gitme vakti.
Aa evet, köye gidiyoruz o zaman. Hadi gelin bakalım. Hoppala. Woohoo! İşte bu. Nasıl da ama bombalardan patküt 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 kaçmadık mı Gökçe?
Gerçekten efsane kaçtık ve harikaydı. <chuckles>
Aynen öyle.
Gerçekten sizi tebrik ederim çocuklar. Bütün oyunları başarılı bir şekilde tamamladınız.
Aynen öyle. Başarılı bir şekilde tamamladınız. Aferin size.
Evet, teşekkür ederiz Brawl Stars karakterleri Colt ve Shelly. Arkadaşlar, sizlerin en sevdiğiniz Brawl Stars'taki karakterler hangisi? Yorumlara yazın bakalım. Colt'u mu çok seviyorsunuz? El Primo mu? Shelly mi? Nico mu? Ne arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Yorumlarınıza kalp atacağım. E o zaman burada köyde çay içme yeri falan yok mu?
Oo, şurada ileride çok güzel bir tane kurabiyeci var. Oraya gidip kahve ve kurabiye içebiliriz.
Aynen öyle, orası çok güzel. Hadi gelin bizi takip edin.
Tamam, geliyoruz. Hadi gel Gökçe. Brawl Stars köyünde de kurabiye yemedik, çay içmedik demeyiz artık.
Geldim. Aynen öyle. Hadi koş bakalım.
Hadi gidelim.